Karşısındaki kalabalıkta Aydın'dan gelen Aydın profesörler, Tokatlı Osmanlı tokadı ustaları, orduya yazılmak isteyen Ordulu gençler, Bodrum katında doğan Bodrumlu çocuklar, Denizli şehir özlemi duyan Denizlili bir aile, çektikleri ağrıları Uşaklı uşaklar tutarak gidermeye çalışan ağrılı ihtiyarlar vardı. Çarşamba günü Samsun Çarşamba'ya, Perşembe günü Ordu Perşembe'ye dönmesi gereken öğrenciler on sekiz kişilik Kırgızistan, Moğolistan ve Pakistan'dan gelen kafile, Mısır tarlalarını bırakıp gelen Mısırlı tarımcılarla beraber sesleri en Irak'tan bile duyulabilen Iraklı Türkmenler ona heyecanla bakıyordu. Biraz daha arkalarında Çeşme'den gelen çeşme tamircileri, konağın konaklarda büyümüş yerlileri, en sevdiği yiyecek menemen ve kiraz olan menemenli ve kirazlı çocuklar, mavi bayraklı bir sahil isteyen bayraklılı aileleri görüyordu. İstanbullular da elbette oradaydı. Ellerinde büyük Afganistan halılarıyla oturan büyük adalıların hemen yanında omuzlarındaki heybeyle dikkat çeken heybeli adalılar da vardı. Sirkeci garında sirkeci dükkanı olan bir aile, kartal bakışlı Kartallılar, Balat besteleyen Balat semti ile şarjı biten fenerlerini kullanamayan Fenerbahçe taraftarları, Fener semti sakinleri, İncirli'nin taze incirlerini getiren on bir çifti de orada boy gösteriyordu. Ankara'dan gelen misafirler arasında Elmadağlı dağ elması çiftçileri, kurtuluşu demokraside arayan kurtuluşlu işçiler, tatil sitelerine mobilya dağıtımı yapan siteler esnafı, elli yıldır oraya temelli yerleşmiş temellinin ileri gelenleri, ulusuna fazlasıyla sadık ulus semtinin delikanlıları ve her gece uyumadan önce yıldızları izleyen yıldızlı çocuklar bulunuyordu.